Aha vallahi de geldi. Billahi de geldi. Örümcek anne, örümcek anne, arabam geldi anne. Baksana.
Oliş, şimdi bu araba geldi ya, o arabayı alacağız. Ondan sonra o küçücük minicik arabayı kocaman hale getireceğiz. Sen hiç merak etme. Evet arkadaşlar, müjdemizi verelim mi? Evet arkadaşlar, biz bir tane evet Şahin aldık gördüğünüz gibi. Bu Şahin'i ne yapacağız biliyor musunuz? Limuzin yapacağız. Evet arkadaşlar, limuzin yapacağız. Bu aracı kocaman hale getireceğiz. Evet, small'dan X large'a nasıl çıkılır göstereceğiz size. Oluş, evet arkadaşlarına ne söylemek istiyorsun? Aracı nasıl bir değişiklik yapmak istiyorsun? Anlat bakalım bir.
Vallahi çok heyecanlıyım. Duyduğuma göre Tofaşlar kazada ortadan ikiye bölünüyormuş. Ee, ben de kaza yapmadan kendimi ortadan ikiye bölmek istedim. Anneme söyledim. Annem de tamam dedi. Arkadaşlar arabaya limuzin yapacağız.
Evet evet limuzin yapacağız. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir Şahin'i aldık. Evet, çok ucuza aldık. Bu ucuza aldığımız Şahin'i ilk önce evet modifiye edeceğiz. Sonra sacını keseceğiz. Ortadan sacını keseceğiz. Evet, o zaman ne diyoruz? Let's go diyoruz. Evet, iş başlasın, iş başlasın, usta başlasın. Evet, eğer ki başarılı olursam arkadaşlar bunun fabrikasını açarım. Kesinlikle fabrikasını açar. Ucuza Şahinleri, Doğanları, Murat yüz otuz birleri alırım. Sonra da onlara böyle bir güzel modifiye yaparım. Arkasından da evet otuz bin liralık Şahin'i bir milyona çıkartabilir miyim? Yapabilir miyim? Evet, yapabilirim tabii ki. Kimin desteğiyle? Sizin desteğinizle abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmuyorsunuz. Ve Süpermen abinin kanalını da takip ediyorsunuz canlarım.
Anne bu arada yeni aldığımız evi göstersene.
Gösterdim, onlar gördü oğluş, gördüler. Bak bak bak, evimizde görüyorlar. Evimiz nasıl arkadaşlar? Yeni aldık bu evi.
Üst katı da var.
Evet, üst katımız da var şimdi. Evet ya, benim malzeme kutum neredeydi ki siz? Bu arada evi incelerken ben malzeme kutumu arayayım bakayım. Şöyle yukarı çıkayım, belki yukarı bırakmışımdır. Arkadaşlar hala eve alışamadık. Evet, ev yabancı. Nereye koysam bulamıyorum. Hiçbir şeyi bulamıyorum. Hiçbir şeye daha alışamadım. Nasıl arkadaşlar evimiz?
Vallahi ben çok beğendim anne. Yani herkesin ayrı odası var. Otoban manzara, manzaralı. Polis geldiğinde gün kaçabiliriz. <laughs>
Evet, her yere ayrı bölümlü. Evet, terasımız var, oturma odamız var, misafir yerimiz var. Evet arkadaşlar, evimiz bu şekilde. Evimizi gördünüz artık. Bir de neyi gösterelim diyorum size. Şu kutuyu bulursam ustalığımı göstereceğim. Ama bulamadım ya. Of of of, neredesin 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 kutu? Şu malzeme kutusunu yoksa sen sakladın oğluş ya. Vallahi iki saattir arıyorum, bulamıyorum ya. Nerede acaba?
Arabanın altına bıraktın ya az önce.
Hmm. Allah Allah.
Evet.
Oraya mı bıraktım?
Bak bak.
Ya vallahi kafa durdu ki bende. Dur bakayım bir. Altında mı? He, dur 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 dur. Dur bir bakayım.
Ya araba da araba yalnız. Yani insan kıyamıyor bu arabayı bölmeye kıyamıyor. Şimdi nasıl keseyim de nasıl yapayım? Evet, ustalık başlasın diyoruz. Evet arkadaşlar başladık. Şimdi ilk önce videoları söküyorum. Ondan sonra evet şu sacları bir açarsak güzel. Evet sacları genişlettik gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar ilk önce ortadan kestim. Sonra sacları ekledim ve kaynattım. Şimdi, şimdi bir, bir bak, deneyelim bakalım. Araç ikiye bölünüyor mu, bölünmüyor mu? Tutmuş mu, tutmamış mı? La ne kadar zor oldu. Araba küçücükken buraya çok rahat giriyordu. Çıkarken zorlanıyorum, farkında mısınız? Lan var ya, small geldi, X large oldu araba. O kadar uzadı yani, uzadı. Evet güzel. Nasıl buldunuz arkadaşlar Şahin'in, evet Doğan'ın neye dönüşü? Limuzine dönüşünü nasıl buldunuz? Güzel değil mi fikir? E sizin de elinizde varsa siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Bence farklılık her zaman iyidir.
Bence yapmayın. Arabanın <laughs> görüntüsü çok kötü bozuluyor bence.
Hayır, görüntüsü işte bozulmadı. Ama dur bakayım bir. Şu ortaya da mı tekerlek atsaydım acaba? Dört tekerlek az gelmiş.
Dönmez dönmez.
He, o zaman da dönmez. Evet evet mantıklı. Evet arkadan bakıyorsun Şahin, yandan bakıyorsun limuzin, önden bakıyorsun Doğan.
Kaytar.
Nasıl? Nasıl? Tepeden bakıyorsun milyonluk araba. İşte böyle üretirler arabayı. İşte böyle üretirler. Yani bu fabrikalar araba üretmeyi bilmiyorlar. Ellerinizdeki arabaları bir değişim yapsanıza. Mesela, mesela hmm, alın e, Kia'yı. Kia Ceed var ya arkadaşlar. Kia Ceed'e takın kocaman lastikleri, olsun size Jeep. Değil mi? Yapılamaz mı? Yapılabilir. Evet kesinlikle çok da güzel olur. E, B M W'yi alın. Ondan sonra ortadan ikiye kesin. Alın size Golf. Nasıl? Güzel olur değil mi? Olmaz. B M W'yi ikiye bölmek, Golf'e dönüştürmek güzel olmaz. Ama Golf'e Jeep'e dönüştürmek güzel olur. Evet, diyorum ki bir golf yarışı mı yapsak acaba? Golf, Kia Ceed. Evet, bunları da toparlayıp bunlarla ilgili de bir dönüşüm düşünüyorum arkadaşlar. Düşünmüyor değilim. Bunun için bana akıl vermeniz gerekiyor. Ne yapabilirim acaba? Küçük arabaları nasıl bir değişim yapıp nelere çevirmemi istersiniz? Hadi fikirlerinizi bekliyorum. Sizin fikirlerinizi yapacağım arkadaşlar. Söz bak yapacağım. Yorumlara yazın. Ne yapabiliriz? Kia Ceed olabilir, Golf olabilir. Ondan sonra Isuzu olabilir. Hmm, dur söylüyorum, söylüyorum, söylüyorum. Hyundai Getz olabilir. Bunları söyleyin. Evet, Tofaş'ı söyleyin. Bir fikir üretin bakalım. Benim fikrim bu.
Bunu bu, bu değişime soktum. Siz de söyleyin. Şimdi şehir turu atalım arkadaşlar. Şehir turunda araç nasıl? Bir deneme sürüşü yapmamız lazım. Deneme sürüşünde eğer ki araç mükemmel derecede hiçbir yere yatmıyorsa, bayılmıyorsa, hiçbir zarar görmüyorsa, ağırlığını hissettirmiyorsa ee, o zaman bu işin ustası olduk demektir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi genel müdürümüz geliyor. Evet, müdür bey gelsin bakalım. Aracımızı atlasın. Ona bir şehir turu yaptıralım. Evet, gel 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 gel. Yeni bir V I P aracımızla seni bekliyoruz. Atla atla müdür bey, müdür bey ya. İşte böyle insan <laughs> şok olur ya. Ne bekliyordun? He? Hmm, atla atla bak, bu araça ilk binen kişi sen olacaksın. Sıfır araç, sıfır sıfır sıfır. Müdürüm nasıl? Ben demiştim ama ya, ben bu işin ustasıyım demiştim. Sen bana bir fabrika aç. Bu arabadan seri üretime hemen geçelim. Ulan var ya, bütün paraları çarçur ederiz. Vallahi bak, dört kişi oluruz, hep birlikte zengin oluruz. Sen yeter ki onay ver. Bir düşün bak, bu fikrimi bir düşün müdürüm. Vallahi bak çok para kazanacağız. Ustalık bana ait, üretim bana ait. Sen sadece tescilini al, fabrikayı kur. Renk renk, çeşit çeşit, model model araçlar üreteceğim sana. Vay, müdürün kalbini fethettik arkadaşlar. Müdür bunu bir düşüneceğim dediyse tamamdır, tamamdır. Evet, şimdi onu evine kadar bırakalım. Nasıl, memnun kaldın mı müdür bey? Hmm, bir bak bakalım, resmini çek. Evet, pazarlama müdürüne de gönder. Ondan sonra bana evet onay mesajını gönderdiğinde ben bütün arabaları toplarım. En ucuzundan toplar, en pahalı şekle getiririm. <laughs> Hey hey be yavrum benim be. Bir taşla iki kuş vurmak diye buna derim. Gördünüz mü arkadaşlar? Tofaş Doğan'ı nereye getirdik? Limuzine getirdik. Müdürü de gösterdik. Müdürden de onayı aldık. Bakalım bize bilgi verecek arkadaşlar. Eğer ki tamam derse bunun fabrikasını kuruyoruz. Evet, kuralım mı arkadaşlar? Güzel oldu mu aracımız? Ama bir renk değişimi yapalım diyorum. Beyaza mı çevirelim bunu, yoksa siyah daha mı güzel yakıştı? Evet, bunu hemen galerime yerleştireceğim arkadaşlar ve kimsede olmayan bir araç bende olacak. Şimdi drift atmama zamanı. Bununla drift nasıl atılır? İzleyin ve görün bakalım. Haydi be, haydi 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 koçum benim be, aslanımsın. Kimsede olmayan ürettiğime göre. Haydi hadi güzel drift at bakalım. Of, manyaksın ya Doğan var ya. Yemin ederim ki Doğanlar yüksekten uçar derler ama yok yok, sen yerden git, yerden git, yerden git, yerden göster onu. Ulan var ya, ulan araba. Ne diye önüme çıkıyorsun? Daha sıfır aracıma dokunuyorsun. Bu Bunun tescili bana ait. Kimse de yok. Yavaş gideyim. Of, görüyor musunuz arkadaşlar nasıl da güzel kaydırıyor. Eyvah! Araç uçurumdan gitti. Ama bir şey olmadı. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Eyvah! Ay, frenlerim de tutmadı. Aa, ben bunları acilen gideyim. Şunun motoruna bir baktırayım arkadaşlar. Bunun frenleri zayıf geliyor. Bu araca göre frenleri değiştirmemişiz. Dış bakımını yaptık ama iç motor bakımını yapamadık. Hemen bunun ben güçlü bir fren taktırayım, gaz taktırayım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmuyorsunuz. Seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.